Oha tek yedim.
Bay bay oğlum.
Orospu çocuğu ya. Ultim gelsin bekle.
Bekliyorum. Aa!
Aa işte abi be.
<laughs> Sen de var ya, benim adamımı rahat bırak.
Ya Sezer abi bak şimdi bu cam alan sana ulti atınca elmayı o zaman ye. Tamam mı abim benim? Tamam mı güzel abi?
Kral abim eyvallah abim. Cansın.
Öyle yap.
Görüşürüz abim, görüşürüz.
Abi çok erken yiyorsun elmayı.
<laughs>
Ömer.
E'ye karşı E'nin bak geri dibin şeyi yok.
Ananı avradını. Orospu çocuğu W basmayı.
Max Jax. Max Jax.
O köpek amına koyayım köpeği.
Yaz kapat oyunu, siktir git buradan hadi. Hayır.
Arkadaşlar selam. Şu an videoyu editliyorum. Şimdi yaşanan olayı bir izleteyim size, bakın. Burada gördüğünüz gibi kartopu atıyorum Ömer'e. Ve Ömer sıçrasını kullanarak benden kaçıyor. Ve ölüyorum. Öldüm.
Max Jax oyuncusu amına koyayım. Mal gibi adamı kovalıyor Zeri.
Abi.
Abi bir de kartopu falan da var yani, anladın mı? Adamın üstünde Q at, adama kartopu bırak, adam kaçsın sonra kartopuna git amına koyayım. Yağız ya. Senin oynayacağın oyunu sikeyim ben ya.
Oğlum sen ne kadar akıllısın ya kanka.
Orospu çocuğu ya.
Yaksi bile bir insan bu kadar kötü oynayınca ben kanka cidden mental olarak çöküyorum yani, anladın mı?